Gelmem lazım.
Gel işte.
Bir dakika bekle. Bak suyun yok olduğu yer. Buradan kayboluyor su. Buradan aşağıdaki göle gidiyor.
Ama nereden geliyor belli değil.
Şimdi bizim kaşifler bu suyun geldiği yeri bulmaya çalışıyorlar. Ama bunu bulamayacaklarını anlatıyorum. Anlamıyorlar. Bu yol ta dağlara çıkıyor arkadaşlar.
Hayır bu ya. Baba ne yapayım? Nereye gidiyorsa gitsin ama bir sonu var bunun.
Sonu var da biz gidemeyiz Selin'cim.
Everest Dağı değil bu.
Kız gece olur, yapma. Geri dönüşü var bunun.
Baba bu Everest değil.
Tamam işte, geri dönüşü var.
Tamam, şuradan dönüşü varsa gidişi de vardır.
Ama bu görüntüleri bu arkadaşların annesi ve babasına izleteceğim. Ben de birinin babasıyım ama niye yapıyorum böyle bir şey anlamadım. Beni kandırdılar.
Seni kandırmadık.
Allah'ım neler yapıyorlar, şunlara bak. Maymun gibi taşlardan zıplıyorlar.
Biz maymun değiliz baba.
Hadi ben geri gidiyorum, hoşça kalın.
Ya hayır gidemezsin. Gidersin.
Ama gitmem lazım.
Gider.
Korkutucu buralar.
Ya biz korkmuyoruz. Bırak Allah aşkına.
Ay! Ne? Bir şey söyleyebilir miyim?
Aa yok oluyoruz.
Daha fazla gidemezsiniz bence.
Gideriz.
Gitmeyin. Bak gitmeyin.
Vallahi bile giderim.
Ya gitme.
Giderim.
Vallahi gitme. Bak yok artık.
Var.
Vallahi yapmayın. Selin.
Daha ya çok yol var.
Bağıracağım şimdi. Ersan!
Ya baba lütfen ya.
Oğlum saçmalamayın, gelin lan buraya.
Hayır gelmeyeceğiz.
Bak yanlış yapıyor. Ay suyu ne kadar güzel akıyor.
Dın dın dın. Cem amca, Cem amca, Cem amca.
E sen de geliyorsun.
Spiderman, Spiderman.
Kurbağa, kurbağa var, saldıracak. <laughs>
Ya bir sus Allah aşkına.
Şş, nereye gidiyorsunuz?
Suyun kaynağına.
Bilmem nereye.
Ya bence gitmeyin artık. Arkadaşlar.
Bak bak nasıl.
Bakayım. Sizi çekiyorum, hiç bakmıyorsunuz bana. <laughs>
Hey canım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Al.
Söyle.
Şaka yapmıyorum. Buranın daha bayağı bir tepelere çıkmanız lazım. O yüzden daha fazla gitmeyin, geri gelin.
Gideceğim.
Selin, ben dönmek zorundayım, üzgünüm.
Ya.
Düzgünüm.
Ya.
Daha fazla gidemem.
Hayır.
Baba, baba.
Kaydı bu da bak bunun sonrası korku filmi. Ben sonlandırıp gidiyorum.
Baba, baba dur bir şey
Hoşça
Ya Cem
söyleyeceğim.
kalın.
amca
Baba
Hayır,
lütfen.
oradan böyle gelsek o taraftan yola gitsek.
dönmeliyim. Hangi yol?
Bak şurada bir yol var.
Ya bayağı bir yol var.
Oğlum yol yok. Yanlış yapıyorsunuz bak.
Bu ne?
Ne yolu o? O keçi yolu.
Ne kaçıyor ya?
Ay ay.
Bırak.
<laughs>
Bırak beni be. Baba bak. Manyak bak.
Bak bu yolun dönüşü var. Dönemeyiz bak, ben size söyleyeyim.
Dönüş, gidişi varsa dönüşü de vardır. Cem amca merak etme canım.
Kaynağa yaklaştık.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar gitmeli miyiz?
Evet gitmeliyiz.
Nereye?
Kaşifiz biz.
Kaşifiz biz.
Erdem sen ne yapıyorsun yerlerde?
Vallahi bilmiyorum ben de. Bıraksana beni gerizekalı.
<laughs> Aa, beni de tuttular. İmdat!
Ya sen de her şeyi. Bakın burada daha durgun su.
Bir şey söyleyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Şuradan geçseydiniz.
Maymun gibi gidiyoruz ya.
İşte şuradan <laughs> geçiliyormuş bak. <laughs> Hadi. Daha fazla gitmeyin arkadaşlar.
Gidelim.
Aa, burada da yol var. Aa, burada bir yer var.
Lan Yusufçuk.
Hani?
Lan görmüyor musun?
Hayır.
Görmüyor.
Ya.
Ha gördüm.
Nerede lan Yusufçuk?
Ana bak şurada.
Gördüm.
Aa evet.
Baba.
Çekiyor muyum? Çekiyor.
Çekiyor.
Ah.
Orada mağara gibi bir yer var.
Evet.
Yusuf.
Oraya gidelim.
Yusuf ne haber?
<laughs>
Kızım ölmüş lan o Yusuf.
Cidden orada bir yol var. Cidden orada bir yol var.
Hayır be, uçtu he, yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim, orada bir yol var.
Harbi bir yol var, dümdüz bir yol var.
Baba gel karşıya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gitmeliyiz.
Gitmemeliyiz.
Ben geri dönüyorum. Hoşça kalın.
Cem amca lütfen.
Hayır, üzgünüm. Bu kadar daha fazla gidilmez. Daha fazla.
Lütfen.
Bak burada da yol var. Birileri geçmiş buradan.
Ya tamam ama ne yapayım?
Tamam ben oradan gelirim.
Tamam.
Yok, buradan gelmeyin.
Şimdi gelemiyorum.
Bak sesleri dinleyin, kuş seslerini. Çok güzel değil mi?
Cem amcacığım gelir misin? Orada yol yok. Sesini duyan var mı?
He, var var. Yerli bir kabile varmış burada. Onlar duyuyor bizi. Ben geri dönüyorum. Hoşça kalın.
Cem amca.
Baba.
Arkadaşlar, çocuklar, daha fazlası zararlı.
Bize zararlı değil.
Bak şu büyük kayaya kadar gidin. Çekimini yapayım, bitirelim, geri dönelim. Hadi. Lütfen. Beni dinleyin biraz.
Biraz daha gidelim.
Hayır, gidemezsiniz.
Gidelim.
Hayır, müsaade etmiyorum daha fazla. Siz daha yürüyemiyorsunuz be. Şuna bak, şuna, hallerine bak.
Ya.
Ulan bir suya düşerseniz çok güleceğim. Tamam, orada durur musunuz?
Bak.
Tamam, orada durun.
Buradan zaten gidiş yolu yok.
Değerli kaşifler, bana bakın. Şöyle yapın.
Suyun kaynağı.
Efsane.
Başı.
Bulduk.
Hayır daha var.
Bulmadık canım. Daha çok ileri gidiyoruz.
Hadi.
Ben şuradan tek devam.
Hayır hayır, tamam. Hayır Selin'cim, lütfen.
Gidemezsin.
Ya çocuğum evladım, şurada bir yol var.
Daha fazla yok. Hayır hayır. Hayır hayır, geri dönüyoruz hadi. Bak gördük, su ta dağlardan geliyor, arkalardan.
Ne yapayım?
Çok güzel.
Bak buradaki çok berbat,
Oralara gideriz. Suya bir değdi.
Çok da berrak bir su.
berrak su.
Ama üstünde bir şeyler geziyor bakın.
Sinek onlar.
Evet.
Ha.
Sınık böcük.
Berrak su sineği. Bence gitmeliyiz artık. Hadi.
Bence ilerleyelim.
Ya biraz daha izleyelim.
Dönüş yolu. İzleyelim mi?
Evet.
Yani akan suyu niye izliyoruz ki durup dururken?
Hadi bakalım.
Öyle değil.
Ay!
Ha, ay ne oldu? Ay.
Seni düşünce göreceğiz.
<laughs> Ben sizi çekiyorum vallahi. Bilmem artık kim düşüyor. Düşen görünür. Ben görünmeyeceğim ama arkasındayım. Ay Selin, gördüm seni, zıpladın.
Tabii ki zıpladım.
Bak ben suyun içinden geliyorum.
Ya bıraksana beni gerizekalı. Aa.
Lan.
Sen suyun içinden gelmiyorsun baba.
Hadi yürüyün.
Yar da buranın ne biçim acıyor.
Yaracağım.
Yar. Yar görelim.
Ben karşıya geçeceğim.
Hayır Erdem.
Baba oradan dümdüz bir yol var.
Hayır.
Oradan geri döneriz.
Erdem şuradan yürür müsün?
Orada hiç yol yok.
Yok.
Rüyanda mı uyduruyorsun?
Atıyor kafadan, yemin ederim bak.
Evet, rüyamda uydurdum.
Bundan ormana gidilmez. Öldürecek bizi.
Ah!
Sen nereye geri geliyorsun?
Buradan
Yukarıdan yürür müsün? Yukarıdan, yukarıdan.
gizli bir kurt çıkacak.
Yukarıdan. Hadi yukarıdan. Şimdi bir tane domuz çıkacak buradan, saldıracak bize domuz.
Ya ne yapıyorsun?
Bir domuz çıkacak buradan.
Domuz baba, baba dikkat et valla.
Buradan nasıl çek?
Ay!
Bağırma ya. Çocuk musun nesin? Lan sinek!
Aa, ne oldu? Domuza bağırma diyorsun, sinek diyorsun. Geçemiyor musun?
Domuz mu var?
Geçemiyor musun yoksa?
Geçiyorum.
Ağacın dalı da çok kibar tutuyorsun gerçekten.
Ne yapayım?
<laughs>
Sıkıysa sen geç.
Geçerim.
Lan biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz?
Hadi devam et. Ben az önce şuradan geçtim ama siz bilirsiniz.
Tamam, biz zor yolu tercih ederiz. Seni de geldiğimiz yollara sürüklemek.
Zor Yollar diye belgesel vardı. Çok güzel. TRT'de izliyordum ben.
Ya Allah bismillah.
Bence öbür taraftan gitseydik daha mantıklıydı.
Ay.
Erdem biz buradan geldik.
Bilseydim GoPro'mu da getirirdim değil mi Erdem?
Buradan
Hı hı.
Gidemiyor musunuz?
gidiyorum.
Gidiyoruz.
Allah Allah, biz buradan mı geçtik ya?
Ya evet buradan geçtik.
Hayır.
Şaka gibi. Sudan geçtik öyle mi?
Beni takip ederseniz
Ediyoruz.
edin de.
Oh.
<laughs> Ne oldu?
Ağaç omuzuma battı.
Bana diyene bak.
Ay düşeceğim galiba. Ay gidiyorum.
Gitti gidiyor.
Gitti gidiyor.com.
Gitti gidiyor bu arada, gerçekten gitti. O yüzden gitti gidiyor.
Buradan geleceğiz.
Bak baba, burada bu taş suyu engelliyor.
Allah.
Sanırım gidemeyeceğiz.
<laughs> Gideceğiz ya, gideceğiz.
Arkadaşlar yol buraya kadarmış. Burada kamp kurup kalalım.
Hayır.
Geceyi burada geçirmeliyiz.
Yok ya.
Dönemiyoruz.
Ben nereye gidiyorum o zaman? Dönmüyorsa.
Ateş yakıp bizi bulmalarını bekleyelim. Telefonla SOS göndereyim. Olur mu?
Olmaz. Sus.
Oh!
<laughs>
Oh! Ben böyle bir yolcu... Sizinle bir daha böyle bir yolculuğa çıkmayacağım.
Çıkma. Allah Erdem dur.
Bak bir öncekine geçebilirsin.
Tokuştular. İki yol arkadaşı tokuştu.
Sus ya. Zaten korkuyorum şu an.
Aha. Gurbiş sesi, kurbağa sesi geldi.
Anım burnumda.
Vay be, koskoca kayanın içinde ağaç çıkmış. Bak.
Burası neresi? Çıkış yolu.
Aa, geldik. İnanamıyorum şu an.
Oh! Pardon arkadaşlar. Ben
Evet.
Babam yapıyor da olabilir. Aynısını elini mıncıklayarak.
Mümkün değil şu an. Dağdan geliyor.
Gerçek bu. Babam yapıyor olamaz.
Yordunuz beni be.
Hayır, bir bakar mısınız? Bak. Bak.
O ne?
Buradan geçiyor işte su. Bak suyun ıslaklığı var.
Islak mı? Gerçekten mi?
Evet, yemin ediyorum.
İşte genç kaşifler suyun izini buldular.
Bak.
Aman ben de.
Efsane.
Ben buradan giderim.
Buradan gideriz. Şuradan aşağı inmiyor muyduk?
Ya inmeyeceğiz. Bizim için kayalar daha eğlence.
Evet. Kayaların üstünden gidiyor.
Baba eğer sen yapıyorsan
Baban oturuyor yerinde. Nereden yapsın? İşi gücü yok, adam dağa çıkıp sana gıç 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 mı yapacak?
ya dağa çıkıp değil oradan yapıyor. Lan Allah.
Olamaz.
Sence ses oradan mı geliyor? Ay.
Kuş dibimizde bir yerlerde.
Oh! İndim be. Şükür düz yere indim.
Yeni buradan su yatağı buradan devam ediyor.
Emin misin?
Evet.
Allah Allah.
Bak buralar ıslak gene, nemli nemli toprak. Evet buldum.
Nerede?
Kuş dibimizde. Ya dedim ben size babam.
Ya! Ya var ya.
Allah.
Aa, yakaladık ya. Yemin ediyorum kuş yakaladık. <laughs>
Ya ben size ne dedim?
Ya gerçek sandım.
Süpermiş. Bak bu sonunda.
Ya ben size ne dedim?
<laughs> Öpücük kuşu.
Öpücük kuşu.
Öpücük kuşu öpücük atıyormuş bize ya.
Ben size ne dedim?
Bak Selin nasıl biliyor beni.
Ben size ne dedim? Bak böyle yapıyor.
<laughs>
Elini yapıyor ya.
Şaka gibisiniz.
Cem amca baksana, bak buradan devam ediyor bak.
Baba.
Dem var.
Kız resmen öpücük kuşu yakaladık.
Ben dedim size ama ya. Bak böyle devam ediyor su yatağı.
Vallahi söyledin ama inanmadım. Gerçekten haklıymışsın yani.
Ya ben babama biliyorum çünkü nereye çıkarsa çıksın oradan bir kanarya kuşu yapması o.
Bir şey söyleyeceğim. Kaptırdınız. Nereye gidiyorsunuz?
Su yatağını bulmaya.
Gençler. Zaten üstündesin şu an. Hadi hadi gelin kampa. Kampa gidelim, ateş yakacağız.
Biraz daha geçseydik ya.
Cem amca gidişi varsa dönüşü varmış değil mi?
Varmış. Erdem Bey, kafanızdaki nedir?
Durdur artık videoyu.
Ne?
Kafanda bir şey var.
Ne?
Dur.
Anne suyun geliş yerini buldu.
Hadi gel.
Hiçbir şey yok.
Geç.
Hala burası dere yatağı ama yol kapalı.
Baba şu dağa çıkabiliyorduk Ersen amcanın oturduğu yerde.
Çok iyiydi.
Vallahi billahi öpücük kuşu yakaladık az önce.
Babam gitmiş dağın tepesine çıkmış, ne yapıyor biliyor musun?